Sultan Abdülmecid Han Hazretleri Mustafa İsmet Garibullah'ın zamanında yaşayan sultan padişah ve Mustafa İsmet Garibullah'tan Kuddise Sirruhu tarikat dersi almış, ona intisap etmiş olan bir zat idi. Onun müntesibiydi yani. Allahu Teala Hazretleri kabrini nur eylesin inşallah. Sultan Fatih öyle değil miydi? Yavuz Sultan Selim öyle değil miydi? Kanuni Sultan Süleyman öyle değil miydi? Daha nice padişahlar her birerleri kardeşlerim bir mürşid-i kamile intisap etmişler. Onların efendim manevi yardımıyla muvaffakiyet elde etmişler. Şimdi birileri çıkmış tarikat-ı aliyenin aleyhine konuşuyor. Birileri çıkmış Allah dostlarının aleyhine konuşuyor. Ya bu yeryüzünün en akıllısı sen misin yoksa en delisi mi sensin? En akıllısı mı sensin yoksa en avanağı mı sensin? Sultan Fatih Han Hazretleri yani senin kadar anlayamadı mı bu işi? Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri, Kanuni Sultan Süleymanlar, Abdülmecit Hanlar, bunlar senin kadar anlayamadılar mı bu meseleyi ya? Şimdi sen anladın da aleyhlerine konuşuyorsun he. Koca padişah geliyor Allah dostuna intisap ediyor. Onun yol göstermesiyle yürüyor. Onun yol göstermesiyle beraber idare ediyor. Görüyor musunuz? Onlar bu şekilde dünyaya hakim oldular. Şimdi tarikatın aleyhine konuşanlar kendilerine bir baksınlar bakayım ne haldeler. Bir baksınlar bakalım.